Evet.
Ee, şimdi böyle bir günde sen burada yayındasın.
Hı hı.
Ozan ne yapıyor mesela? Ya da Gönül'ün veya Ayfer'in işe gitmek zorunda olduğu, para kazanmak zorunda olduğu anlarda bu çocuklar kime emanet?
Hı hı. Valla annelerin çok büyük bir kısmı işlerini bırakıyorlar zaten çocuklarına bakabilmek için. Böylece aile gelir durumu açısından çok ciddi bir dezavantaja giriyor. Bazıları maaş, bakım maaşı ya da e, engelli maaşı bağlatabiliyor. Bağlatabilenlerin mesela bunun tüm engelliler için geçerli olması lazım.
Değil mi zaten?
Hayır değil. Yani çıkıp çıkıp biz bakım maaşı veriyoruz diyorlar. Türkiye'de on iki milyon engelli var deniyor. Bakım maaşı alan sayısı beş yüz bin.
beş yüz bin mi?
Evet, ya da beş yüz elli ya da o civarda bir şey. Yani gazetelerden taradığınızda çıkar bu kadar. Ya da işte biz yüz yirmi üç tane bakım merkezi açacağız. Arkadaş bir tane otizm uzmanı eğittin mi bunun içine koymak için? Eğitmediysen bana ne yüz yirmi üç bakım merkezi, gündüz bakım merkezi benim işime yaramayacak demektir. Yani biz yedi bakan gördük biliyor musunuz iki bin on iki? Bu yedinci bakan iki bin on ikiden beri. Yani Fatma Şahin'den sonra yedinci bakan, daha anlatmaya fırsat olmadan bakan değişiyor.
Şimdi gene değişecek çünkü bakanlığı tekrar ikiye ayıracaklarmış.
Ayrılması lazım.
Ee, Çalışma ve Sosyal Politikalarla Aile ve Kadın Bakanlığı'nı tekrar.
Kesinlikle ayrılması. Çok yanlış. Hatta engellileri tamamen keşke ayırıp bakanlık yapsalar, yani Engelliler Bakanlığı. Çünkü e, şöyle bir şey var, şu anda içeride Yaşlı ve e, Engelli Hizmetleri Genel Müdürlüğü diye bir yer var. E, ne, ne oluyor bu durumda? Engelli meselesi bir daire başkanlığına inmiş oluyor mu? Daire başkanlığı dediğim bir kişi, dört tane de uzman. Nasıl olacak? Liyakat de yok. dokuz sene orada e, şey dirsek çürütmüş insana bir türlü vekaletini alıp asalet vermiyorlar. E, hiç işten anlamayan adamı oraya getirip sonra bize böyle cevaplar veriyor falan. Yani bu şekilde olması mümkün değil. Yani sadece bakanlığı bölmeleri de işe yaramaz. Bu liyakat meselesi çözülmeden hiçbir şey ilerletemezler yani.
Hep Hep anneleri konuştuk ama aslında e, gerçekten fedakar babalar da var değil mi? Sen bugün bir örneğini e, yazdın mesela bana.
E var yani hem yani anne baba birlikte mücadele edenler var. E, çocuğunu terk etmiş birkaç tane istisna anne gördüm. Tek başına babalar var. Ya da anne üzüntüden, kahırdan, erkenden kanserden vefat etmiş, tamamen babanın baktığı çocuklar biliyorum. Yani o da var ama ben başka bir şey diğer tarafta anlatmaya çalıştım. Yani hep annenin sorumlu tutulma halini anlatmaya çalıştım babalar meselesinde.
Biliyorum, biliyorum.
Dolayısıyla e, tabii ki babalar da var. Bizim şu, şu anki dernek başkanımız işte e, çok tecrübeli bir baba. Kendisi dışında pek çok aileye de Sayın Mustafa Öztürk e, destek olabilen bir baba, çok e, sahip çıkabilen bir baba. Yani e, sivil topluma katılmalı aileler. Bu örgütlenme e, çok önemli bir şey. E, damdan düşenin halini en iyi anlayan yine damdan düşen derler bizde. Biz birbirimizle ele tutuştuğumuz zaman bence önümüzde hiçbir engel yok. Yani politika, siyaset, şu bu, bunların hepsi geçici. Biz hancıyız.
E, biz buradayız. Ömrümüzde yani son nefesimize kadar bu işlerin peşinde olacağız. E, biz burada politika şu bu tanımıyoruz. Yani e, kimseden değiliz, kimsenin de değiliz. E, dolayısıyla doğru bildiğimizi söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz yani.
Bağımsız politik yazmışsın Twitter adresine.
E, evet, çünkü politikayla ilgileniyorum ama hiçbir e, partinin ne üyesiyim, ne işte e, sempatizanıyım, hatta hepsinin muhalifiyim, muhalefet dahil yani.
Sempatisi. <laughs> Oy veriyorsun inşallah.
Yani şu ana kadar verdim ama gerçek bir alternatif çıkmazsa vermeyebilirim artık.
<laughs> Seçimden seçime kadar.
Gerçekten oraya. Ben çünkü E hiçbir partisi diye bir şey, bir yazı yazmıştım.
Evet, onun için soruyorum.
Ee, evet, yani gerçekten şu anda ben kendimi on sekiz yirmi yaşında yeni e, işte oy verecek bir genç olarak düşünüyorum ki ruhum öyle her zaman. Ee, ben görmüyorum yani oy verecek bir parti.
Peki, bugün gene aynı zamanda Twitter'da dün müydü yoksa Demet Akalın'la ilgili bir tweet paylaştın. Dündü, dündü. Ee, Demet Akalın'ı da etiketleyerek, çünkü Demet Hanım gitmiş Cumhurbaşkanı'yla görüşmüş. Sen de e, belki kendisine de bir çağrıda bulunarak bir beş dakikada biz görüşebilsek söyleyeceklerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Evet bu. Ee, adam ne yapsa yaranamıyor.
Hı hı.
Keşke herkes reise beş dakika geçirebilse yazınca Demet Akalın, sen de ona bir e, cevap verdin.
Hı hı. Evet. E, şöyle, e, ben tabii kendisiyle tanıştığım için şunu görüyorum, yani bir politikacı olarak e, karşı karşıya geldiğinizde son derece karizmatik bir insan. kırk kırk beş yıllık bir politika geçmişi var, onun ağırlığı var. O aura mutlaka ki karşılaştığı kişiyi etkiliyordur. Demet Hanım'ın da böyle bir etkilenme yaşaması son derece doğal. Onun ötesinde sanatçılarla ilgili bazı görüşmeleri olmuş. Demek ki iyi bir intiba oldu görüşmede. Fakat bizim durumumuz çok farklı. Biz anneler olarak İşte yaşadıklarımızı anlattık. Buradaki, burada bir kötü niyet yok.
Yazmışsın diyorsun. Yo yo, kötü niyet olsun diye zaten söylemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Benim iki bin on ikide otizm eylem planı başlatılırken beş dakika görüşmüşlüğüm var. Yayının başında anlattığım. İşte deminki videoda e, senin sesini duyduk zaten.
Evet. Evet.
Hala otizm konusunda verdiği sözlerin yerine getirilmesini bekliyorum. Demet Hanım daha kısa sürede sonuç aldıysa demek. Belki bu vesileyle Demet Hanım da sesimizi duyar.
Şimdi birkaç şey internet sitesi bugün işte de, o, o başkandan Demet Hanım'a kapak falan gibi böyle kendilerince bir magazin başlığı atmışlar.
O başkan siz oluyorsunuz değil mi Seda?
Ben evet ama ben başkan da değilim artık. Ben başkanlığı bir dönem yaptım ve bıraktım.
Tek derdim otizmli çocuğu bakım evinde darp gören, artık durumu dayanılmaz hale gelen, çocuğuna elleriyle evde kelepçe takmak durumunda olan, intiharın eşiğinde yaşayan annelerin sesini duyurmak. Demet Hanım belki de bu sesin duyulmasına vesile olmak ister.
Tabii yani kendisi de bir anne, ayrıca da benim oğlumla hiç tanışmadı ama e, Demet Akalın benim e, merhum e, ailemizden Yeşim Sanlısoy'la birlikte çalışmışlıkları var. Çok dinlerdim e, ikisinden de birbirini. Dolayısıyla Gölcüklü, o gün de benim eski eşim de.
E, ben çok sevinirim eğer böyle bir konuda bize hareket etmek isterse. E, bizim herkese kapımız açık. Herkese el ele verebiliriz yani bu tür e, konularda ilerleme sağlamak için. Ben yeri geldiğinde kişisel fikirlerimle tabii ki e, politik olarak farklı farklı yaklaşıyorum konulara. Ama sivil toplumcu ya da gönüllü kimliğimle hiç kimsenin benim için ne partisi, ne inancı, ne yaşantısı, ne hangi mahalleden olduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Bizim topluluğumuz içinde hepsi var. Örneğin buraya gelirken de bir iki yorum geldi öyle. Aa işte Halk T V mi dedim ki Akit T V çağırırsa oraya da gideriz yani. Bizim, bizim için fark eden bir şey yok.
Anneler, anneler ayrıca e, hiç öyle düşünmesinler.
Herkese anlatırız.
Halktv şu anda Türk televizyonları arasında en çok izlenen ve etkisi en yüksek olan kanal. E, Siz de zaten bir etki yaratmaya ve mesajınızı e, yasa yapıcılara, e, yaptırımın başında olanlara aktarmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Bu da elbette ki.
Evet, yani engelli, şöyle ben hep söylüyorum, engelliler bir parti kursa iktidara gelir. Yani on iki milyon engellinin bir annesi, bir babası, bir kardeşi olsa ediyor kırk sekiz. E birer kapı komşusuyla seksen milyon, yani bitti. Konu kapandı. Yani oylarını, ka- karşı komşumuzun oyunu alsak tek başımıza iktidarız.
Bahsettiğiniz özel çocuklar sadece çocuk ve genç değiller, büyüyorlar.
Engelliler olarak.
Hep çocuk ve genç kalmıyorlar, ergen kalmıyorlar. Aynı zamanda yetişkin, orta yaşlı ve sonra ileri yaşlı oluyorlar.
Tabii.
O zaman ne oluyor?
E işte o zaman ne oluyor diye biz zaten soruyoruz. Diyoruz ki biz öldüğümüz zaman ne olacak? Yani bizim yaşantımız sınırlı. E, bu çocuklar daha biz hayattayken böyle bakılacaksa, böyle muamele görecekse ve bu bürokratlar bu kadar vurdum duymaz olup bu kadar konuyla alakasız olacaksa biz öldükten sonra zaten ve bazı anneler işte o yüzden diyor ki ben çocuğumu da alıp gideceğim. Bu ne demek biliyor musunuz? Nasıl alıp gidebilirsin? Bunun tek bir şekli var. Allah korusun ben bunu kaç kişiye tek tek yazdım. Bakın böyle şeyler geliyor bize. Lütfen artık bir şey yapın. Yani bir sosyal patlama olmadan burada. Çünkü giderek yığılıyor bu, so- bu sorunlar. Ve giderek artıyor. Otizmli çocukların sayısı artıyor, tanı konanların sayısı artıyor. Biz sivil toplum olarak ne kadarına yetişebiliriz ki?
Üstelik de e, ekonominin de çok sıkıntılı bir döneminden geçiyoruz.
Tabii, tabii.
Geçim sıkıntılarıyla birlikte belki daha da fena e, derinleşecek bu meseleler, bu evler.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani böyle meseleler sessiz sessiz ilerler ve birden yükselir. Yani e, bizim hepimizin görevi toplumda bu noktaya gelmeden sorunları çözmek. Yoksa sonrasında vah vah edip üç gün konuşup unutmak değil. Yani böyle bir toplum olmasın, böyle bir ülke olmasın burası. Biz bunun için uğraşıyoruz.
Dediniz ki okuldan tekrar alacağım Ozan'ı böyle dedi.
E, o noktaya getiriyorlar insanı yani.
Ne oldu, ne yaşıyorsunuz? Tabii sadece e, e, okulların kendi kurumsal yapıları değil, diğer veliler, diğer öğrenciler gibi sorunlar.
Her şey yani hepsi bir sorun. Bize daha adımını atıyorsun sorun başlıyor. Önümüze sürekli dağlar, tepeler yığılıyor. Yani gidebileceğimiz okullar belli. Ee, bunların sınavlarında işte dün bir arkadaşımın kızı girdi. Ozan da işte yetenekli, aynı sınava girebilir. E, on iki, iki tane kontenjan vermişler on iki kaynaştırma öğrencisine. Ama o kaynaştırma öğrencilerinin kategorilerine obeziteyi de dahil etmiş. İşte üstün zekayı da dahil etmiş. C P'yi de Sere, şeyi de, Down'u da, otizm. E, on iki çocuk, iki kontenjan. Geri kalan on tanesi nereye gidecek?
Nereye gidiyorlar?
Hiçbir yere gidemiyorlar, okulu bırakıyorlar. Yani şu anda bakın Milli Eğitim'de bunların raporları var. İşte diyelim ki bin çocuk başlıyorsa özel eğitim gereksinimli ilkokula, ortaokulda bu iki yüze düşüyor, lisede ona düşüyor, üniversitede sıfıra düşüyor. O aynı grup. Patır patır kopuyor çocuklar ve evlerine geri dönüp hapsoluyorlar. Yani o on iki milyon nasıl ya olur mu dediğiniz insanlar o kadar evlerinde hapis ki o yüzden görmüyorsunuz etrafta o kadar çok sayıda.
Bir de zaten e, kent yapısı da onların dışarı çıkıp sosyalleşmesine engel.
Tabii tabii.
İşte söylediğiniz rampanın bile olmadığı.
Yani her gün Survivor yani. Yani tuvalete gitmek Survivor.
Çok daha korkunç hikayeler de dinledim. Cinsel istismarlar, tacizler, tecavüzler, yani özel eğitim kurumları.
Tabii var var evet evet. Hepsinin peşindeyiz evet. Yani ama ne kadar yetebilirsiniz? Yani devlet kurumlarının bilincinde olup bu işin bizle de beraber yani e, birbirimizi destekleyerek çözüme gitmemiz lazım. Bizim derdimiz bağcı dövmek değil sonuç olarak. Bize bir faydası yok ama eleştirmek de sonuna kadar hakkımız çünkü hiçbir şey ilerlemiyor. Yani iki bin on ikiden beri bekliyoruz otizm eylem planı. Yani iki bin on altıda resmi gazetede yayınlandı. Kendi kendine tarih vermiş bir plandır o. iki bin on dokuza kadar süreleri vardı adım adım. Hiçbiri yapılmadı. Bir tane bürokrat çıkarıp getirsin karşıma. Desin ki biz bunları bunları yaptık. Çalıştay, kavuştay, seminer değil ama onları saymıyorum. İş yaptık, icraat.
Somut, somut. Yani nedir bu icraat? Şu kişileri eğittik, şu merkezleri açtık, şu çocukları şu merkezlere düzenli olarak göndermeye başladık.
Açtık, evet. Evet, şu ailelerin e, ilave tedbirlerle sorunlarını çözdük. E, e, Almanya'da bin beş yüz euro olup bizde bin dört yüz lira olan bakım maaşını ilerlettik. Yani bin dört yüz lira bakım maaşı nedir? Allah'ınızı severseniz bir anne çalışamaz hale gelip çocuğuna bakması için bak-, bakım maaşı veriyorsunuz. Bu çocuk ağır otizmli. Bir özel merkezin aylığı yirmi bin lira.
Kaldı ki o para bin dört yüz T L'de ancak temel ihtiyaçları, işte gıda, gıda, faturalar.
E zaten e sonra diyorlar ki biz o parayı işte eğitim için veriyoruz aileye. Onlar kendi ihtiyacı için harcıyor.
E başka şansları yok ki.
Ne yapsın? on dört bin lira değil ki bin dört yüz lira yani şuradan şuraya gidiyorsun. Yani yirmi bin lira eğitim şeyi bedeli özel merkezlerin istediği aylık o ağır çocuğa. Ve senin verdiğin para bin dört yüz lira.
Peki son olarak dernek ne yapıyor onu sormak istiyorum. Sizin derneğiniz, siz kurucususunuz.
Dernek
Ee, pek çok aslında bu alanda çalışan sivil toplum örgütü var. Aralarında bir federasyon yapısı veya da bir birliktelik.
var, federasyonlar da var, işte Türkiye Otizm Meclisi de var ama biz e, bazı ağır konuların e, sahiplenilemediğini pek çok sebepten dolayı düşünüp bir alternatif e, oluşturmak zorunda kaldık. E, Şu anda e, dernek özellikle de ağır otizmli çocuklar, tek başına kalan anneler onlarla, Ee, ve devlet kurumlarının, kamu kurumlarının ve yerel yönetimlerin bu konulardaki e, çalışmalarını ilerletmek açısından çok ciddi etkiler yapıyor. Bir kere biz mutlaka demokrasinin olması gerektiğini düşünüyoruz sivil toplumun içinde. Bizim derneğimizde herkes bir dönem başkanlık yapabilir, devam edemez. yirmi senedir Otizm Derneği kartvizitiyle gezen insanlardan bir iş çıkacağına inanmıyorum. E, dolayısıyla biz bütün otizm sivil toplumunda da aynı demokratik yöntemlerin geçerli olmasını istiyor ve bunun kavgasını da veriyoruz. E, ayrıca da sonrası için e, konfederasyon yapısına mutlaka gidilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü devletin ve yerel yönetimlerin bu konularda bazen tek bir muhataba gerçekten ihtiyacı oluyor. E, saha çalışmalarını konfederasyon yapmalı diyoruz ama masa başı projelendirme, işte diyelim ki e, yasaları, mevzuatı ilerletme gibi olanları da meclisimizin, yani Türkiye Otizm Meclisi'nin yapması gerektiğini düşünüyoruz. İki kollu bir yapı gibi düşünebilirsiniz. Bunun üzerine kafa yoruyoruz. Bir de biz tabanımızla birebir çalışıyoruz. Örneğin İstanbul'da bir hafta Maltepe'de, iki hafta sonra işte Bayrampaşa'da, iki hafta sonra Kartal'da, iki hafta sonra Ataşehir'de gibi sürekli mahalle mahalle geziyoruz. Çünkü İstanbul'da bir dernek merkezi açıp oturup beklemeniz mümkün değil. Ee, gidip her şeyden önce dinliyoruz ailelerin sorunlarını.
Ne yapıyorsunuz gidip oralarda?
Onların kapısını bazen çalan yok. Yani böyle bir çocuğu için etrafındaki herkesin kaçıştığı pek çok insan var. Eşi, dostu terk ettiği insan var. Ben de bazı bir dönem çok yalnız bir hayat yaşadım. Yani kapımı çok uzun süre kimsenin çalmadığı oldu. Ee, biz o tür e, toplantılarda hiçbir şey olmasa bir kere bir e, paylaşım, dayanışma ruhu ve oradan yavaş yavaş üyelerimizi o şekilde biz e, kazanıyoruz. Kazanıp belli bazı sorunlarını çözebilirsek bir süre sonra onlar başka e, üyelerin sorunlarını çözmek için e, bizimle hareket edebiliyorlar. Bu zor bir iş ama biz bunu böyle yapmak e, zorundayız. Böyle yapmadığımız zaman tabanla e, sivil toplum ve e, kamu arasındaki bu köprüyü kuramadığımız zaman göstermelik tabela derneğine dönüşürüz. Biz asla böyle bir şey hayal etmedik. Bir de bu derneğin en önemli vizyonu şudur, tüzüğüne yazdık kurarken. Bu dernek üçüncü dönemden sonra e, iyi iletişim kurabilen, iyi eğitim almış otizmli çocuklarımız var. Yönetim kurulu otizmlilerden oluşan bir derneğe dönüşecek. Asıl hedef bu.
Şu anda var mı? Şu anda yok da.
Yok ama çok yakında e, bir ya da iki tane zaten girmeye başlayacak ve üçüncü dönemden sonra birkaç yıl sonra derneğimizin yönetim kurulu otizmli bireylerden oluşacak ve onlar kendi adlarına konuşacaklar. Biz geçici olarak onlar adına konuşuyoruz.
Harika bir vizyonmuş. Dilerim o zaman da yine beraber oluruz bir canlı yayında.
Evet. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz ve meseleyi anlattığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Dilerim sesimizi bir yerlere duyurabilmişizdir.
İnşallah.
Bir kez daha buradan çağrıda bulunalım. Demet Akalın gerekiyorsa onun yardımıyla, gerekiyorsa başka kanallardan Ee, Cumhurbaşkanı'na ve bugünün iktidar temsilcilerine, yasa yapıcılara, bu meseleyi çözmekle sorumlu olanlara Sedef Erken'in bir çağrısı var.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Bizi kabul edin diyor. Beş dakikada olsa bizi dinleyin, derdimizi anlatın.
Evet, evet. Evet. Sayın Emine Erdoğan aynı şekilde, o da bir anne. Yani ya da başka böyle mevkilerdeki pek çok insan bu işin içine girebilir. Yani tek bir kişi değil.
Büyükşehir Belediyeleri, evet.
Tabii, tabii.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ozan'a da sevgiler gönderiyoruz bu vesileyle.
Ben teşekkür ediyorum.
Onun kimliğini de tüm gençlerimize aslına bakarsanız.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
Sağ olun. Efendim bu akşam yirminci saatte özel bir dosyayı açtık. Çarşamba akşamı Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi bu masada olacak. O zamana dek hoşça kalın.